Seni geçtim.
Mutlu olmana izin verdim diyelim.
Bir gün benimle gerçekten yarışman için ne yapmam gerekiyor?
Seninle gerçekten yarışmayı istemem gerekiyor. Ve senin bunu beklemen gerekiyor.
Neyse. Bugünden sonra zamana karşı yarışıyoruz, unutma. Emir, yani isteksiz olduğunu en azından gizlemeye çalışsan diyorum.
Ece, bunun isteyip istememekle bir alakası yok. İkimiz de neden böyle bir adım attığımızı biliyoruz.
Bak, eğer ilişkimizle ilgili bir soru işareti varsa aklında, yani her şeye rağmen bu adım atmak zorunda değiliz.
Ece bak, hiçbir şeyle ilgili hiçbir soru işaretim yok. Ne yapmamız gerekeni biliyorum. Ben teklifinizi neden kabul edemediğimi size bu şekilde açıklayacaktım. Teklifinizi yine reddediyorum ama özel sebepler yüzünden. Ben bu gece partiyi bitiriyorum.
Ha evet kesinlikle tatmak istiyoruz. Tamam, teşekkürler. Nişan pastasını seçmemiz gerekiyor. Pastaneden örnekler yollayacaklar. Bugün şişmanlama günümüz yani. 3 yıl önce ünlü işletmeciyi kendi mekanında silah çeken ünlü iş adamı Yavuz Sancaktar özgürlüğüne kavuştu. İnsan bilse de ister istemez geriliyor işte.
Sıkıntı yapacak bir şey yok. Biz buradayız.
Tek bir sabırsız, öfkeli tedbirsizlik. Karşılığı 3 yıl.
Şükür kavuşturana diyelim de.
Dur bakalım. Daha herkesle kavuşamadık. Yarın gece değil mi? Yarın gece bir defterin daha sayfasını kapatıyorlar. Nişanlanıp dokunulmazlığa kavuşuyorlar.
Dokunulmazlık derken?
Aile. Yavuz Sancaktar'ın bile önünde düğmeleri iliklediği tek şey aile.
Kutsal tabii bir yerde.
Bir yerde.
Bu kokusu 5 metreden gelen parfümü kim sıkar acaba?
Bugün geleceğimi biliyordun.
Nasıl geçti?
İyi. Ya Emir, para sadece harcamak için olmalı. Kazanmaya çalışmak için değil.
İkisini de iyi yaptığını biliyoruz.
Vallahi iş seyahatleri için yani birini yetiştirmeyi düşünüyorum. Böyle olmuyor gerçekten.
Ben de geleceğini tahmin ettiğim için davetiyeni getirdim.
Gitmeden önce gerçekten bir umudum vardı. Ya 10 günde hayat değişmez belki ama en azından aklın başına gelir. Kendini kurtarırsın sanıyordum.
Vay be. Sen bana baktığında hala kurtarılacak bir şeyler görüyorsun.
Yarın. Tam 3 yıl oluyor değil mi?
Benim birkaç telefon görüşmesi yapmam lazım.
Tamam. Ben de otelin kuaförüne uğrayacağım. Sonra butiğe geçeceğim. Nişan için tek hazırlanan sen değilsin. Hata. Büyük hata yapıyorsun Emir.
Bakar mısın?
Erken düşmüşsün.
Ya Gülsümler butiğe gelecekmiş. Benden de rica ettiler, getirdim. Gelmişken de bir sana uğrayayım dedim.
Meyhaneyi hallettin değil mi?
Yani tamamdır. Emir bunun dışında koruma falan alıyorsun değil mi? Mehmet'i kastetmiyorum tabii.
Tabii. Yani konukların arasına dolaşacak birileri.
Emir, doğru olanı mı yapıyorsun gerçekten, emin misin?
Koray adam içerideyken bile bizi taciz etti. Ya şimdi dışarıda. Onu durdurabilecek bir tek şey var, o da Ece'nin artık başka bir hayatı seçtiğini kendi gözüyle görmesi.
Delikanlı adam nişanlı kadına salça olmaz diyorsun yani, öyle mi?
Nişan kısa sürecek. Evlendiğimizde de o heriften kurtulacağız işte.
Yavuz'dan kurtulmak için Ece ile evlenmek. Kardeşim bak, uzun yoldan gidiyorsun.
Ben Ece ile evlenmişim, evlenmemişim. Hiçbir şey yapmamışım ya da aklıma esen her şeyi yapmışım, hiçbir fark yok.
Üf, biz ne zaman bu hale geldik ya? İlk hatayı nerede yaptık? Nerede başladı bizim bu yaşayan ölü hallerimiz?
Ben yaşıyorum Koray. Hatalarımla, kazançlarımla. Ölü değilim, hala hayattayım. Ben Cansu'ya çıkıp geliyorum. Sen burada mısın?
Ölmemiş. Ölmemiş, hayattaymış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.